Alırız şeyde var. Ben hocam. Alperen Kes.
yirmi birinci yüzyılın çocukları, yani bugünün çocukları dijital sektörden çok daha fazla etkilenmekte. Çünkü dün eğitim dendiğinde sadece belki kitaplar ve öğretmen algılanırken bugün birçok alanda çeşitlenmiş olan dijital eğitim platformları gündeme geliyor. Dolayısıyla çocuklarımızın eğitimi dendiğinde sadece okul, sadece sınıf içi bir bilgilenme ya da bir sınıf içi etkinlikten ziyade artık çok fazla çeşitlenmiş dijital öğrenme platformları, uzaktan eğitim platformları, dijital kütüphaneler gündeme geliyor. Ve dolayısıyla eğitime erişim çok daha güçlü, çok daha fazla çeşitlenmiş oluyor. Yani bugünün çocuğu sadece ve sadece okuldan değil, işte okul görevi gören bu dijital platformlardan, öğrenme platformlarından da etkileniyor ve öğrenme sürecine katkı sağlıyor. Dolayısıyla her bir çocuğumuz bu platformların sunduğu imkanlardan en üst düzeyde yararlanmış oluyorlar. Yapay zeka destekli platformların da gündeme gelmesiyle beraber çocuklarımız kendi öğrenme stillerine, öğrenme hızlarına uygun olarak bir öğrenme platformuyla da karşılaşmış oluyor. Yapay zeka destekli programlar çocuğun kendi öğrenme hızını ve stilini keşfettikten sonra ona nasıl bir öğrenme materyali sunacak, onun önüne nasıl bir takım bilgiler çıkaracak ona karar veriyor. Dolayısıyla bugünün çocuğu, yirmi birinci yüzyılın öğrencileri daha çok eğitim ve dijital sektörle iç içe geçmiş oluyor ve onlar Bizim kuşağımızdan farklı olarak bu dijital imkanların içerisine doğmuş oluyorlar ve dolayısıyla doğar doğmaz bu sektörün aygıtlarını kullanma becerisine yatkın olarak, hatta çoğu kez öğrenmiş olarak doğmuş oluyorlar. Dolayısıyla bugün bakanlığımız YEİTEK'le beraber, yani Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğümüzle beraber organize ettiğimiz Gençtek Futbol Ligi yarışması işte böyle bir öğrenmenin, yani akran öğrenmesinin, yani dijital öğrenmenin, birlikte yapmanın, takım ruhu içerisinde çalışmanın bir platformu olarak karşımıza çıkıyor. İşte ikinci kanaat dönemine böyle bir öğrenme ortamıyla beraber başlamamız sanıyorum öğrencilerimiz açısından da büyük bir imkan ortaya koymuş oluyor.
Sıkıştığında ortaya alıyoruz.